Dünyanın teknolojisi sizin dünyanızı güzelleştirmek için bir araya geldi. Siz başarılarınızın haklı gururunu yaşarken sağlık sorunları size engel olmasın diye biz de durmadan çalışıyoruz. Minicik elleriyle büyük hayallere imzasını atanların yanındayız. Siz yaşam enerjinizi hiç kaybetmeyin diye biz tüm enerjimizi kullanıyoruz. Siz dünyayı tüm güzellikleriyle görün diye biz dünyanın en yeni teknolojilerinin peşine düşüyoruz. Tıp mesleğinin kutsallığına inanıyor, işimizi daima severek yapıyoruz. Yıllarca beklediğiniz o gün geldiğinde huzurunuzu hiçbir şeyin bozmaması için çalışıyoruz. Sağlığınız ve güzelliğiniz için aldığınız her kararın destekçisiyiz. Kendini aşmak isteyenlerle birlikte hareket ediyoruz. Kilometrelerce uzaktan gelen binlerce hastayı ev konforunda ve dünya standardında sağlık hizmetiyle misafir ediyoruz. Dünyanın sağlık üslerinden biri olan Liv Hospital. İnsan vücudundan ilham alan mimari yapısı, ilklere imza attığı teknolojik altyapısı, her an yanınızda olan deneyimli sağlık kadrosu Kusursuz misafir hizmetleri ve hasta bakım anlayışıyla teknoloji ve deneyimi mükemmelliyet merkezlerinde buluşturan hastane. Liv Hospital İstanbul. Liv Hospital Ankara. Hayat güzeldir.